Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Türk Günü etkinlikleri Philadelphia'da 5. Türk Kültür Festivali ile başladı. Festival için özel olarak Türkiye'den gelen sanatçılarla folklor ekiplerinin gösterileri festival alanını kırmızı beyaza boyayan katılımcıları coşturdu. 5. Philadelphia Türk Festivali başladı. New York Başkonsolosu Levent Bilge'nin de hazır bulunduğu organizasyonda yer kırmızı, gök beyazdı.
Kazanabilmeleri için adım adım.
Türk bayraklarıyla coşkulu saatler yaşayan katılımcılar yöresel oyunlara da eşlik etti. En fazla ilgiyi horon ekibi çekti. 7'den 70'e festivalde buluşan Türkler ay yıldızlı tişörtleriyle güne renk kattı. Karadenizli sanatçı Davut Güloğlu da festivale katılarak şarkılarıyla kalabalığı coşturdu. Ve bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Tekrar buluşuncaya dek hoşçakalın efendim.